Herkese Altınoluk'tan günaydın. Sabah suyuna gelmek istedik ama birazcık geç kaldık. Herhalde çok da değişen bir şey olmadı. Buraya bizden önce gelenler de yine aynı manzara. Sabah erken saatlerde herhalde sabah 3 gibi falan gelmişler. O zaman da kupa çekmişler. Bizim de nasibimiz herhalde kupa var ama Altınoluk'ta deniz patlayana kadar birazcık takılacaktım ama herhalde deniz de birazcık erken, daha erken patlayacak. Öğleden sonra hava gayet kötü gözüküyordu ama herhalde öğleden sonraya kadar da kalmayacak. Neyse şimdilik oltamızı attık. Nasibimizi beklemeye devam edeceğiz. Yani herhalde 3 gibi falan gelmişler, öyle söylüyorlar da hava tabii o zaman bu kadar patlak değildi. Şimdi biraz daha patlak halde. Altınoluk'ta Yağcılar sahilinde tam şu kanyonun karşısı aslında hemen hemen. Şu aradan göstereyim, kanyon orada. Arkadaş kafe dedikleri yer şurası. Hemen onun ön tarafı. Aslında herhalde biraz daha erken gelsem de yine de yer bulamayacakmışım. Tam onun ön tarafından atıldığında şurada herhalde açıklarda bir kayalık var. Ben aslında yazın da burada yüzüyorum da pek görmedim ama ileride kayalık varmış. Şöyle bir 100, 110 metre, 120 metre ileride. O civardan çupra alınıyor. Mırmır alınıyor. Buradan mercan güzel mercan çıkıyor. Ama tabii bugün herhalde seri gopez var. Yani geçen hafta insanlar burada yüzüp güneşleniyorlardı. Bugün şu anda inanılmaz bir soğuk var hakikaten. Yani ince bir mont vardı. Aslında montu giysem daha iyiymiş. Sadece bir yelekle geldim. İleri attım belki gopez vurmaz diye ama tabii asansör takım. Asansör takım aslında gopez vursa da pek de anlaşılmıyor. İkili dip takım aslında daha iyi iş yapar. Yani hırsızlı takım dediğimiz daha iyi iş yapar. Yani tabii gopez olmayınca bizim hedef pek de sorun olmuyor ama tabii şöyle bir şey de var. <laughs> Gopez yemi bırakmıyor diğer balığa. Atıyorsun havadayken daha kurşun herhalde yere inmemişken hemen başlıyor onu yemeye. Bir şey kalmıyor. Şu anda çeksem muhtemelen boş. Hiçbir şey bırakmıyorlar. İpi dahi yiyorlar herhalde. İp dahi gelmiyor yani. Fakir sobası çıktı. Şimdi biraz ısınma vakti. Yani yemleri at çek yapıyoruz zaten. Fark eden bir şey olmuyor. Sürekli tır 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 oltanın ucunda ama tabii bendeki iğne de biraz büyük. Zaten hedefimde olan bir balık olmadığı için. <laughs> Belki birazdan değiştirip en azından balık tutma. Birazdan ben de belki ince bir kancaya geçebilirim. En azından bir iki vuruş alırız. Aslında vuruş alıyoruz da balık alırız. Tabii boş balık, gopez. Eyvallah, sağ olasın size de.
Heh. Evet, küçük boy bir kupa. Saat biraz daha ilerledi. Şu sağ tarafta yeni bir olta atanlar geldi. Onlar da tekrar hemen atar atmaz gopez çekti. Bunlar da Altınoluk sahilin müdavimleri. Mekanın sahipleri. Deniz biraz daha duruldu en azından. Rüzgar vardı. O da kesti. Şu anda gayet iyi. Yani büyük bir tam yem takıyorum. Tam yemin de tamamı kısa bir sürede bitiyor. Aslında yemi yarıya bölmem lazım. Yoksa elimde fazla bir yem kalmayacak. Gopez çekiliyor. Yani onun haricinde de başka bir şey yok. Bayağı bir ileri attım. Belki ileride gopez yoktur diye. Herhalde yok. Çünkü herhangi bir vuruş da yok. Bu şekilde biraz bekleyelim. Şöyle göstereyim yavaş yavaş. Sayı gayet artıyor. Öğlene doğru burada hemen hemen 10'u aşkın olta olur. Gopez avcıları yine gelir buraya. Muhtemelen pek büyük balık tarzı bir şey çıkmıyor. Şu saatten sonra da çıkmaz zaten. Herhalde bu saatten sonra keser. Ama yine de beklemeye devam. En azından hava güzel. Ortam güzel. Kahvemiz de yanımızda. Patili dostlarımız da burada. Tabii kargalara dikkat etmek lazım. Kargalar yemleri çalıyor. O yüzden onları sakladık. Şimdilik her şey iyi. Ama bulutlar var dağlarda, Kaz Dağları'nda. Onlar bize pek de mani olacak gibi değil. Şu anda en azından üstümüz açık. Şu şekilde göstereyim yürüyüş yolu. Gayet güzel. Burada insanlar sabah kahvaltıdan önce güzel bir yürüyüş yapıyorlar. Tam Uğur Mumcu Parkı'nın önüne biz de park ettik arabamızı. Gözlüğü aldım çünkü güneş gözlüğü aldım bu arada. Çünkü oltaya bakılamıyor. Gözlerim çok kamaştı. Aslında denizdeyken genelde kullanılmak gerek. Küçük bir vatoz. Bunu dikkatli bir şekilde atmak lazım ya.
Evet.
Tam da yutmamış zaten. Şu sarıncalı arılar da hemen hemen şeye konmuş. Tabii.
Mamun mu atıyorsunuz? Mamun mu?
Mamon da var.
Rastgele. Neyse, kancadan kurtardık. Şimdi sağlam bir şekilde denize gönderelim. Yüzü hakikaten tam insan yüzü gibi ya. Bir tek burnu eksik. Henüz tam alışamadı gitmeye.
Rastgele.
Yavaş yavaş yolunu bulur.
Gömdünüz mü yoksa balıkları?
Var mı? Ya da temizledi. Yok.
Bir tane var başında ufak ufak gıdıklıyor.
Evet. Küçük küçük vuruyor.
Burada kupa çekti. <laughs> Diyeceğim ki gel boy ölçüşmesi yapalım.
Herkes kupa. Aslında iri boy bir kupa çektim. Çektiğim kupayla beraber avı da Altınoluk'ta sonlandırdım. Yani pek de istediğim gibi verimli bir av olmadı. Ne oldu? Daha sonra avı Güre'de devam ettirdim. Bu arada çektiğim kupayı da orada bir sağ tarafında bir tane hoca vardı. Usta iyi de bir balık tutan bir ustaydı ama <laughs> daha çok gopez tutan bir ustaydı. Ona teslim ettim. Birkaç kez attım çektim. Ya hep vuruş var fakat küçük balık. Gopezler. Onlarla beraber de oyalanmak istemedim. Bir ara bir madya takıldı oltaya. Madya ile beraber ben de Güre sahiline geldim. Güre'de biraz atıp şansımı denedim. Ama burada da çok da bir verim alamadım. Yani aslında bir vuruş var. Tek tük onlar da muhtemelen Trakonya'dır. Bir kere vuruyor bırakıyor. Tam Trakonya vuruşu.
Hava patlayacak diye hava durumunda rapor vardı ama herhangi bir şekilde ne patlama oldu ne bir şey. Tam tersine deniz çarşaf gibi duruyor böyle. Dümdüz çarşaf gibi duruyor vallahi. Şimdilik avı burada sonlandıracağım. Yani anlaşılan o ki Altınoluk tarafı da olmak üzere Altınoluk'ta olsun, Güre'de olsun şu anda balık inanılmaz seyrek halde. Şu açıklarda da büyük balıklar vardı aslında, atlayıp zıplıyorlardı sürekli. Hatta şu sol taraftaki balık tutan beyefendiyle konuştuğumda o da aynısını söyledi. Balıklar var, büyük balıklar atlayıp zıplıyorlar. Muhtemelen ondan kaynaklı da olabilir dedi. Balık yok. Şu açıklarda karabataklar da var. Muhtemelen onlar da açtır. Yani şu aşamada burada sonlandıracağız avı. Tabii seyrek bir av oldu. Gopez tutanların haricinde her başka bir şey çekemedik. Biz de bir tane gopez çektik. Yani nasibimizde sadece gopez varmış. Bakalım nasip olursa 23 Nisan günü Allah nasip ederse, hava da güzel olursa Ayvalık tarafına gitmeyi düşünüyorum. Ayvalık'ta bu sefer güzel bir video çekmeyi düşünüyorum. Ama o daha kapsamlı uzun bir av olacak inşallah. Kanala abone olursanız sevinirim. Cidden abone olmanıza yani yeterli sayıda aboneye çok az kaldı. O konuda desteklerinizi bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi avlar. Oltası suda olan herkese mutlu avlar.